Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berfin. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, gününüz güzel geçiyordur. Ya da güzel geçmiştir. Videoyu ne zaman yayınlayacağımı bilmiyorum çünkü. Bugün sizlere Ağustos ayında izlediğim, okuduğum şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle okuduğum kitaplardan ve dergilerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu ay çok fazla şey okuyamadım. Neden? Ben de bilmiyorum. Fazla okuyasım gelmedi. İlk başta Temmuz ayından beri okumaya çalıştığım kitap vardı. O da Masumiyet Müzesi. Orhan Pamuk'un kitabı. Çok böyle sıkılarak okudum. Yani aslında normalde ben kitap okurken çok fazla sıkılmam. Ama bu sıralar pek fazla okuyasım da yoktu. Belki o yüzden sıkılmışımdır. Çünkü genelde insanlar beğenmiş Masumiyet Müzesi'ni. Yani geriye dönüp baktığımda ben de güzeldi ya diyebiliyorum. Ama okurken sinirlendim bazı yerlerde Kemal'e. Bazı yerlerde üzüldüm yaşadığı acılardan, üzüntülerden dolayı. Bazı yerlerde de Füsun'u tebrik ettim. Az bile yaptın kız. <laughs> Gerçekten. Müzesine gittiğimde biraz daha pekişeceğini düşünüyorum. Çünkü kitapta müzeye çok fazla atıf var. İşte müzenin şurasında şunları görebilirsiniz ya da işte buradan aldığım eşyayı şurada görebilirsiniz tarzında çok fazla atıf yapmış. O yüzden müzeye de gitmem gerekiyor ki biraz daha olayı kavrayabileyim. Kısaca size kitabı özetlemem gerekirse Aşk-ı Memnu'yu örnek alabiliriz. Orada da Behlül Kemal oluyor, Sibel Nihal oluyor, Füsun da Bihter oluyor. <clears throat> Yani olay örgüsü bu şekilde gelişiyor. Hani Sibel'i ve Füsun'u ya da Kemal'i okudukça daha fazla tanıyorsunuz zaten. Yani en kısa şekilde böyle özetleyebilirim. Aşk-ı Memnu'yu sevdiyseniz bu kitabı kesinlikle seveceksiniz diye düşünüyorum. Ben sevdim mi? Yani sevdim. Okumasa mıydım diyorum. Yok, öyle bir şey demiyorum. Okuduğum için pişman değilim. Ama keşke daha hızlı okuyabilseydim. Orada biraz pişmanlık yaşadım sadece. Sonrasında da Sait Faik'in Sarnıç kitabını okudum. <laughs> Abasıyanık kitabı. Sait Faik Abasıyanık'ın Sarnıç kitabını okudum. Öykü kitabı kendisi. İlk tanıştığım kitap o oldu. Yani Sait Faik'le ilk tanıştığım kitap. Bu kitabı da ben İstanbul Kitapçısı'ndan aldım. Orada kitapları karıştırırken denk geldim. Diğer kitaplarını da almayı düşündüm ama ilk başta bununla başlamak istedim. Neden bilmiyorum. Tamamen içsel <laughs> olarak onu seçtim. Okudum, beğendim. İçinde sevdiğim iki öykü var. Yani içinde sevdiğim iki öykü var. Benim çok daha fazla sevdiğim diğerlerine nazaran. Sarnıç ilk öykü. Diğeri de Kalorifer ve Bahar. İkisi gerçekten kitabın güzel öykülerinden. Diğer kitaplarını da okuduktan sonra büyük ihtimal fikrim değişecektir diye düşünüyorum.
Sonrasında da şu anda da hala okumaya devam ettiğim Siddhartha, yani Hermann Hesse'nin kitabı. Bu kitabı da ben nasıl buldum ya da nasıl başladım? İnternette ya da YouTube'da bu kitabın önerisi çok fazla yapılıyor. İşte 30 yaşından önce okumanız gerekiyor işte falan tarzında. Ben de listeyi tamamlamak istediğim için o listeyi. Elimde de Siddhartha olduğu için ilk başta onunla başladım. Yazış tarzı, yazarın yazış tarzı benim çok hoşuma gitti. Böyle içine çekiyor. Zaten masalsı şekilde anlatmış. Benim çok hoşuma gitti. Bittikten sonra da büyük ihtimal fikirlerimi sizinle paylaşırım zaten. Sonrasında dergi olarak da bu ay Kafa Dergisi'ni okumaya başladım. Ben dergiyi aldığımda bir sonraki sayı çıkana kadar onu yayarak okuyorum. Böyle sürekli hani alayım da bir gecede bitireyim tarzında okumuyorum. O yüzden de yine yayarak okuyorum. Hatta bu ay Feyyaz Yiğit'li çıkartmalar ve poster vardı. İlk kapakta da zaten Benim Parolam Sevgidir adlı bir şey vardı. Kapak fotoğrafı vardı Feyyaz Yiğit'in. Ölümlü Dünya adlı filminden bir görüntü olarak koymuşlar. Diğer dergi de Ot dergisi. Zaten takip ettiğim 3 tane dergi var. Kafka Okur, Ot, Kafa dergisi. Bu ay Kafka Okur'u almak nasip olmadı. Artık Eylül ayına. Ot dergisini de ben bayağıdır takip ediyorum. 2017'den beri takip ediyorum. Arada tabii ki de kaçırdığım şeyler oldu, sayılar oldu. Ama böyle dergi koleksiyonu olarak onların hepsini biriktiriyorum. Okuyorum da içlerinden. Canım sıkıldıkça karıştırıp bakıyorum. Beğendiğim yerlerin altını falan çiziyorum. Dergi okuma alışkanlığım da benim Ot dergisiyle oldu. Tatile gittiğim zaman görmüştüm. Aa ne güzel dergi. Kapağı falan hoşuma gitmişti. Aldım, okudum, çok hoşuma gitti. Sonrasında devamı geldi zaten. O şekilde dergi satan yerlerde bulabiliyorsunuz. D&R'larda falan, kitap satan yerlerde de bulabiliyorsunuz. Ya da internet sitelerinden de dergilere ulaşabilirsiniz. Bu ay okuduklarım bu kadardı. Çok kısa sürdü biliyorum. Daha fazla okuyup daha fazla bahsetmek isterdim. Ama nasip değilmiş. Bir sonraki ayda artık olacak. İzlediğim şeylere geçersek bu ay takip ettiğim bazı diziler vardı. Bir tanesi Friends. Bayağı önceden yayınlanmış olmasına rağmen ben daha yeni yeni izlemeye başladım. 8. sezondayım. Son 3-4 bölüm kalmış olmasına rağmen hala bitiremedim. Bitirsem de yeni sezona geçsem diye bakıyorum. Bir sonraki takip ettiğim dizi de Good Girls'tü. Netflix'te bulabilirsiniz eğer varsa ya da büyük ihtimal internette de bulabilirsiniz. 3 sezonluk bir diziydi. Devam sezonu da gelecekmiş. 4. sezonunda gelecek diye okudum. Onaylanmış diye okudum yani ben. Orada da 3 tane kadın var. Bunlar yakın arkadaşlar. Hatta bir tanesiyle biri kardeş. Sonrasında bunlar paraya sıkıştıkları için bir soygun yapıyorlar. Arkasından da bir sürü gelişen olay var. Yani ben oradaki karakterlerden Rio'yu çok seviyorum gerçekten. Mükemmel bir insan.
Bir mafya babası, çete üyesi olmasına rağmen güzel. Yani normalde sevmem öyle şeyleri ama özellikle de karakterlerden Beth'le çok yakıştırıyorum onları. Yani 2 sezon boyunca onların bir araya gelmesini bekledim. Sonunda bir şekilde geliyorlardı ama sonra yine olmadı. Neyse, izleyin ve görün, ben çok beğendim. Eğer siz de izlediyseniz ya da izleyecekseniz yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki takip ettiğim dizi BoJack Horseman. Onunla da ikinci sezondayım. Onu da biraz yayarak izliyorum. Çünkü sezon final yapmış bir dizi ve çabuk bitsin istemiyorum. Çabuk tüketmek istemiyorum. O da çok güzel. İlk sezonu ben çok beğendim. İkinci sezonunda ortalarında falanım. Benim böyle tuttuğum bir defter var. Dizilerimi, filmlerimi, izlediğim kitapları falan böyle yazıyorum. Çok rahat oluyor benim için. Sonrasında takip ettiğim başka dizi yokmuş. Ha, bir de şeye başladım geçen günlerde. Biohackers'a. Netflix içeriği zaten. Yeni çıktı ve bazı kişiler izlemiş. O yüzden Instagram'da önüme düştü. Oradan sonra da Netflix öneri olarak gösterdi. Ben de başladım. Onda da ikinci bölümde falanım. Yani ilerliyor. Biraz garip bir dizi. Bitince de onunla ilgili fikirlerimi paylaşırım. Bu ay bir tane müzikal izledim. Türk müzikali. O da 1000 yıl önce 1000 yıl sonra Adile Naşit oynuyor. Sonra Müjdat Gezen vardı galiba. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Sonra şey vardı. Unuttum. <laughs> Güzel. Ama YouTube'a koydukları için, YouTube'dan telif yememesi için müzikleri kesmişler. Sezen Aksu oynuyordu. Sezen Aksu şarkı söylüyordu falan. Çok güzeldi. Keşke kesilmemiş olan halinde bulabilseydim. Çok isterdim yani onu kesilmemiş şekilde izlemeyi. Çünkü kesilince tadı kaçıyor. Müzikal sonuçta bu. Sonra bir tane de tiyatro izledim. Yani ailecek izledik bunu biz. Artist Mektebi. Bunda Müjdat Gezen vardı. Bence tiyatro izlemeyi seviyorsanız izleyebilirsiniz. Bir keresinde de karantinanın başlarında İstanbul Belediyesi şeyi yayınlamıştı. Geç Kalanlar adlı bir tiyatro yayınlamıştı. Ben çok beğenmiştim onu. Tiyatroya böyle alışmaya çalışıyorum. Hatta gitmek istiyorum ama bu karantina sürecinden sonra işte koronadan kaynaklı olarak salonlar tam olarak açıldı mı daha araştırmadım. Ama eğer açılırlarsa kesinlikle gitmeyi düşünüyorum tiyatrolara. Hoşuma gidiyor ya. Sinemadan daha canlı geliyor bana. Anında izlediğiniz için lisedeyken de mesela şeye gitmiştim. Yabancı bir tiyatroya gitmiştim. İngilizceydi. İngilizce hocalarımız götürmüştü bizi lise olarak. Neydi? Oliver Twist'ti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Oliver Twist. Ben çok beğenmiştim onu da. İngilizcem gelişmişti o sırada. <laughs> Onu anlamıştım. Filmlere gelirsek de ben bu ay 8 tane falan film izledim. Büyük ihtimal bu akşam da <laughs> izlerim. Sonraki akşam da izlerim. Daha artar diye düşünüyorum. Ama söylemem gerekirse Tersine Dünya adlı bir Türk yapımı film izledim. Burada da anlatılmak istenen aslında kadınların yerine erkekler, erkeklerin yerine kadınlar gelseydi dünya nasıl olur diyor konu almışlar.
Burada Rasim Öztekin oynuyordu. Ondan sonra Demet Akbağ oynuyordu. Birden fazla yine tanınan isimler vardı Yeşilçam'da oynayan falan. Bence izlemeniz gerekiyor. Zaten çok fazla uzun bir film değildi. Bana da babam önerdi. Oradan izledim. Beğendim şahsen. Yani birkaç saatlik de olsa böyle kadınların erkeklerin yerine, erkeklerin de kadınların yerine geçip empati yapmaları hoşuma gitti yani. Böyle bir dünya olmasın isterdim yine tabii ki de. Ama yine eşitliğin sağlanmasını isterdim bir yerde. Hani bizi çok fazla eziyorlar bazı yerlerde. Hani o senin işin, onu sen yapmak zorundasın tarzında sözler duyuyorsunuzdur illaki. O yüzden hani bunu empati yapabilmek için, empati yeteneğiniz gelişsin ve bizi anlamaları için böyle bir film çekmişler. Gayet de başarılı olmuş. Ben çok beğendim. Sanırım bunun yine Netflix'te bir yapımı varmış. Adını hatırlamıyorum şu an. Sonrasında yine Netflix önerisi olarak Bayi Toplantısı'nı izledim. Beğendim mi? Doğu Demirkol oynuyordu. İbrahim Büyükak oynuyordu. Büşra Pekin vardı. Yani BKM yapımı bir filmdi. Beğendim mi? Dediğim gibi bu konuda üstüne fazla konuşacak bir şey yok. Esaretin Bedeli'ni izledim. Çok güzel filmdi. Sonunda ağlamadım belki ama çok güzeldi. Kesinlikle çok güzeldi. Yani bir adamın üzerine böyle bir suç atılıyor ve onun sonrasında yaşanan olaylar, bence izleyin. Zaten büyük ihtimal izlemişsinizdir. Yani ben cahil biri <laughs> olarak bu zamana kadar film kültürüm çok böyle gelişmiş değildi. Onu tamamlamaya çalıştığım için yeni izledim filmi. Ben çok beğendim şahsen. Sonrasında da Kara Gözlüm'ü izledim. Yine Türkan Şoray'ın filmi. Türkan Şoray filmlerine bayılıyorum. Yani çok seviyorum. Hatta sevdiğim filmlerden bir tanesi de Baraj filmi. Onu geçen ayda izlemiştim. Çok güzeldi. Hani sürekli böyle olaylar dinamik kalıyor. Yani sürekli bir şeyler oluyor böyle. Hiç beklemiyorsunuz. Sonunu ben tahmin edemedim şahsen. Sonrasında tabii ki de herkesin popüler olan ve çoğu kişinin sevdiği film Selvi Boylum Al Yazmalım. O filmi de ben çok beğeniyorum. O yüzden Türkan Şoray'ı çok severim. Filmlerini de tamamlamaya çalışıyorum. Yani hoşuma gidenleri en azından izliyorum. Kara Gözlüm'ü izledim. Beğendim. Çok güzeldi yani. Hoş bir filmdi. Her şeye sahip olmak isteyen elindekini de kaybediyormuş meğer. Sonra The Hater adlı bir film izledim. Yine Netflix içerikli. Sanırım İtalyan mı, İspanyol mu? Ya öyle bir şeye çok dikkat etmedim şahsen kim yapmış diye. The Hater. Ya şöyle bir tane çocuk var. Gerçekten kendisi ikiyüzlü. Hani yüzünüze gülüyor, arkanızdan bir sürü iş çeviriyor falan. Onu anlatıyor. Zaten özetinde de böyle bir şeyler yazıyordu. Beğendim mi? Yine eh denebilir. Yani izlemesem de olurmuş. Öyle diyebilirim. Sonra Ocean's 8. <laughs> Rihanna'nın oynadığı film.
Güzeldi. Yine bir soygun yapıyorlar. Bu sıralar soygun filmlerine sardım, bilmiyorum. İşte Good Girls de yine bir soygunla alakalı. Sonra zamanında La Casa de Papel vardı. Çok popüler oldu. Duymuşsunuzdur veya izlemişsinizdir zaten. Bu da Ocean's 8. Ocean 8'lisi. Çok güzel bir filmdi. Ben beğendim. Hoşuma gitti yani. Zaman geçirdim ve sonunda ya iyi ki izlemişim dedim. Vakit geçirdim ve kafam dağıldı. Sonra Life is Beautiful'ı izledim. Bu İtalyan yapımı bir filmdi. Güzeldi. Yahudileri sanırım. Ya ben niye unutuyorum sürekli filmlerin konularını? Sonrasında Life is Beautiful'ı izledim. Onu da beğendim. Yani benim listemde olan bir şeydi. Filmde. Çünkü ben sene başında bir liste yaptım. Size de göstermek istiyorum. 2020'de izlenecekler listesi diye bir liste yaptım. Şu an onu tamamlamaya çalışıyorum. Sonrasında da izlenmesi gereken filmler diye bir listem var ayrıca. O yüzden de o listede Life is Beautiful var. Yani Hayat Güzeldir filmi vardı. Ya oradaki baba rolünü oynayan adam böyle çok cuk oturmuş. Kendisi çok hareketli bir insan. Çocuğuna o kadar fazla ilgi gösteriyor ki böyle insan kıskanıyor ya. Ne kadar güzel aile ilişkileri var diye. Çok güzel işlemişler konuyu. İşte bir babanın fedakarlığından bahsediyorlar ve ben çok beğendim. Etkiledi beni. Ben çabuk etkilenirim zaten ama çok beğendim. Sonunda ağladım mı? Gözlerim doldu diye hatırlıyorum ama ağlamadım. Güzeldi. Sonra yine Netflix'in son zamanlarda çıkardığı Project Power adlı bir film vardı. Bir hap içiyorsunuz ve gücünüz ortaya çıkıyor. Aslında burada bahsetmek istedikleri de hani bir hapa ihtiyacınız yok ya da işte kendi gücünüz böyle süper güç olmak zorunda değil. Onu vurguluyorlar son kısımlara doğru. Önemli olan içinizdeki gücü keşfetmeniz ve onu açığa çıkarmanız. Herkesin içinde bir güç var sonuçta. İyi veya kötü. Siz hangisine doğru yöneltmek istiyorsanız o gücü o şekilde açığa çıkıyor. İyi olmak istiyorsanız iyi oluyor. Kötü olmak istiyorsanız kötü olarak açığa çıkıyor. Ondan bahsediyordu ve ben onu da yani beğendim. Böyle hani arada kaldım. Çok mu beğendim? Hiç mi beğenmedim? Beğendim ya. Beğendim <laughs> gerçekten. Güzeldi. Bence izlenebilir. Bu kadar. Yani ben bunları izlemişim bu ay. Daha da büyük ihtimal izlerim. Bugün 29'u. Bu videoyu da pazartesi günü paylaşırım büyük ihtimalle. Bu şekildeydi benim videom. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni beğendiyseniz de kanala abone olabilirsiniz. Yeni içerikler görmek istiyorsanız da yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ne yapmam gerektiğiyle ya da görmek istediğiniz içeriklerden bahsedebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.